Sevgili arkadaşlar merhaba. Çok özel bir video ile birlikteyiz. Akıl sistemimiz açıldıkça bunu sizlerle paylaşıyoruz. 2025 önceki dönemlerde yazdığım şekilde 3000 yılına kadar devam edecek bir sürecin de başlangıcı. Akıl sistemleri değişiyor. Ruhun moleküler sistemleri değişiyor. Akıldaki anlamlar değişiyor. Bazı yazılarımın altına akıl artık yeni formları deneyimleyecek diye yazıyorum ya. Konuyu fazla uzatmadan arkadaşlar, yaşam nedir videomdan evre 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 buraya kadar geldik. Bu birinci ders. Bundan sonra ortalama 1-2 ay sonra ikinci ve üçüncü dersi yapacağız inşallah. Bu çalışmayı tamamen sessiz bir ortamda, bedeni tamamen rahat bıraktığımızda, saç tellerimizden ayak tırnaklarımıza kadar bedeni tamamen rahat bırakacak şekilde yapalım. Yaşam nedir videomdan bu ana kadarki tüm çalışmalarımda insanın nefesten ibaret olduğunu, ruhtan ibaret olduğunu, ruhun da bir duman bulutundan ve o duman bulutunun içinde çoğu ruhların karanlık ve gri olduğundan anlamlar birikmiş, anlamlar. İnsan evrenin, kainatın kendisi ya, o anlamları kendi içinde nötrleyerek büyük ruhun kendisi olma yolunda derin bir yol kat edeceğiz hep birlikte, hep birlikte.
Ruhun içindeki moleküler sistem aynı 8 harfi gibi insanın her nefesinde dönüyor, dönüyor. <clears throat> Döndükçe ruhun içinde anlamlar açığa çıkıyor. Ruhun içinde açığa çıkan anlamlarla ruh kendini kodlanmış akıl zannediyor. Bizim ruhumuzun kodlanmış aklı nedir? Bizim ruhumuzun kodlanmış aklı, ruh kendini insan zannediyor, insan. Ruh kendini insan zannediyor, insan. Ruhun moleküler yapısı dersleriyle <clears throat> birinci, ikinci, toplam kaç ders yapacağız bakalım. Burada bir akıl, bir formu veya formsuzluğu deneyimlediyse bunu tüm akıllara deneyimletecek demektir arzulayan. Arkadaşlar, bunu sürekli genelde her videomda söylüyorum ama artık bunu düzenli bir şekilde bu şekilde yapmak gerekiyor. Nefesi çok yavaş bir şekilde burundan alıyoruz. Bu ilk başlayanlar böyle yapabilir. Burundan alıyoruz. Tutabildiğimiz kadar tutuyoruz. Çok yavaş bir şekilde burundan veriyoruz. Bunu yaparken kendi ruhumuzu hissediyoruz. Ruhumuzun tamamen saf ışıkla dolduğunu aklımızda imgeliyoruz. Ruhumuz tamamen saf ışıkla doluyor. <clears throat> Kendimizi tek bir atom olarak görelim. Tek bir atom. Merkez akıl, yani kalp.
Kalpten bir ışık her nefesimizde tüm bilinç sistemimizi ışıkla dolduruyor. Tüm bilinç her nefesimizde. Çok yavaş bir nefes alıyoruz. Otomatik pilota girmişiz. Otomatik pilota girmişiz. Çok yavaş nefes alıyoruz. Tüm bilinç sistemimize, tüm ruh parçacıklarına dönen moleküler sistem var ya, moleküler sistem. Moleküler sistemde dönen bilinçleri ışıkla yıkıyoruz. Ruhumuzdaki sonsuz sınırsız atomsal sistemin, moleküler sisteminin bilinçlerini her nefesimizde saf ışığımızla yıkıyoruz. Yavaş, yavaş, yavaş. Rahatlamayı hissediyoruz. Parmak uçlarımızda enerjiyi hissediyoruz, enerjiyi. <clears throat> Tüm bedenimizin rahatladığını hissedelim. Tüm bedenimizin <clears throat> nefes alıp veriyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Çok yavaş bir şekilde sadece burundan alıyoruz. Sadece burundan veriyoruz. Sadece burundan veriyoruz. Tüm moleküler sistemimizin bilinçleri saf ışıkla doluyor. Saf ışıkla. Hissedelim. Sadece saf ışığı hissediyoruz şu an parmak uçlarımızda. Sadece saf ışığı. <clears throat> Gözlerimizde, başımızda, herhangi bir yerimizde bir ağrı varsa hemen ağrıyan yeri ışıkla yıkıyoruz. Beden üzerinde en ufak form belirtisi olmayacak. Beden üzerinde, ruhun içinde. <clears throat> Ruhun içinde en ufak karanlık olmayacak. Saf ışık. Biraz zaman alabilir belki. Başta ufak bir ağrı olabilir. Onu okşar gibi saf ışıkla ağrının bilincini yok edelim. Ağrının bilincini yok edelim. Beden üzerindeki ruhun orada sıkışmış bilincini saf ışıkla yıkayarak bedeni rahatlatalım. Bedeni hissetmeyeceğiz. Saf ışığın kendisi olduğunun farkındalığında, saf ışığın kendisi olduğunun farkında olacaksın. Eline böyle saf ışık. Elinde hiçbir şey yok, saf ışık. Artık beden ışıl ışıl parlıyor. Bunu bazı arkadaşların yapması yarım saate alabilir. Sadece saf ışık, sadece saf ışık.
Beden yok, saf ışık. <clears throat> Nefes aldık. Ana merkezden tüm bilinç sistemini ışıkla yıkadık. Daha sonra tüm atomsal sistemin içindeki moleküler sistemin bilinçlerini içinde oluşmuş anlamları saf ışıkla yıkadık, saf ışıkla yıkadık. Şu an saf ışığın kendisiyiz, saf ışığın. Akıl, insan formunu hatırladığında, bunu yapmaya başladığınızda, akıl insan olduğunu hatırladığında hemen aklı ışıkla dolduralım. Kainatın, evrenin kendisi, büyük ruhun kendisi. Şimdi beden yeterince rahatladığında, beden yeterince rahatladı. Saf ışığı, elimiz saf ışığın kendisi. Elimiz saf ışığın kendisi. Elimizi derin zen bilgeliğinde, derin zen bilgeliğinde saf ışık olarak görüyoruz. Saf ışık, saf ışık. Katı bir yerden geçiriyoruz. Katı bir yerden. Bir duvardan. <clears throat> Duvarı tamamen moleküler sistem olarak görün. Moleküler sistem, ışık. Saf ışık, saf ışık.
Saf ışık duvara geçsin. Eliniz duvara geçsin. Bunu katı, akılda katı olarak kabul edilmiş bir formun üzerinde. Burada bir ağaçta, bunu bir su üzerinde de yapabilirsiniz. Önce bu işi ruhunuzla yapın. Bunu aklınızda imgeleyin. Ruhunuzla yapın. Nasıl ki biyoenerji eğitimi almış birisi önce eliyle yapıyor. <clears throat> Akılda bu yoldan ilerleyebilen çok az sayılı kişi oturduğu yerden sadece aklının içinde yapıyor. Çünkü evrenin tamamı ruhun kodlarının içinde, aklın içinde. Bu evrenin tamamı. Bu çalışmayı bedeni tamamen sakin bıraktığınızda, sakin, sessiz bir ortamda, enerjinin iyi olduğu bir zamanda ruhu ışıkla yıkayın. Ruhu ışıkla yıkayın. Ruhun alt versiyonları, ruh parçacıklarının bilinçlerini yıkayın, bilinçlerini yıkayın saf ışıkla. Ve artık ölümsüz olduğunuzu hissetmeye başlayın. Ölümsüz olduğunuzu hissetmeye başlayın. Ve Katı olan şeylerin içinden şimdilik elinizi geçirin böyle, elinizi bir geçirin. Elinizi bir geçirin. Bu birinci dersimiz. Önce ne yaptık? Önceki derslerde ruhu ışıkla yıkadık. Şimdi ruhun atomsal sisteminin moleküler yapısının bilinçlerini daha da aklımız yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. O bilinçleri her nefeste açığa çıkan anlamları da yok ettik ve akıl artık kendi anlamlandırılmasından özgürleşiyor. Artık ben bu evrenin, yürüyen evren, yürüyen kainatın kendisiyim. Bu enerjiyle, bu akılla hareket etmeye başladığında varlık dünyasında ölümsüzleşirsin. Aşkla ve sevgiyle kalın arkadaşlar.